Nizi abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abla.
Hoş bulduk abi. Telefonun şarjı bitti de bitmek üzere hatta. Seni yerlerken toplarken çekeyim. Merak edenler görsün. Hanım çocuklara mı bakıyor? Hanım hanım.
Evet.
Doktor kız varmış dün Zeynep diye, ben doktor kızın geldiğini anlamamışım ya.
Ha.
Ha, ben bilmiyorum, ben öteki dershaneye giden Gamze'yi biliyorum. Rabia'nın geldiğini bilmiyordum.
Yok, Gamze yok.
Rabia da evdeymiş. Anne diyor iki tane abla vardı. Zeynep evde iki tane abla var diyor.
Yanlış bildim. <laughs>
Yok mu? İki tane abla var diyor. Ya başka bir tane kız vardı herhalde, onu zannetti.
Ana orada komşular gelmiştir ondan.
Ondan herhalde. Bitirmişsiniz Miz abi.
Evet, az kaldı.
Az kalmış. O zaman siz bayağı geç göz görmeyinceye kadar toplamışsınız herhalde.
Aynen. Geç saate kadar topladık. Durumumuz bu.
Maşallah maşallah. İyi. Çok şey yapıyorsunuz, gayret ediyorsunuz, çok çalışıyorsunuz. Bizim de akşam müşteri aradı. Yumurta götürdük. Oradan Güllü aradı. Fıstık getirdik koyunlara. Yemek vurdum, zobayı yaktım, kahvaltı yaptım, oldu bu saat. İşte arkadaşlar, evde yediğiniz domateslerin toplaması, işçiliği bu kadar meziyetli. Biz işimize başlayalım. Patron kızacak yoksa.
Evet.
<laughs> Sen neredesin? Toplamayı bitirdik arkadaşlar. Yaprak kesmeye gittim, geçtim. Zaten bir sıra çıktım, bitti. Bu bizim seramız 5 dönüm. Efendim dayı.
Ne yapayım, kolay gelsin.
Sağ ol dayı, yaprak kesiyoruz. Onu Nezih abi gel kapıda. Hı hı. Nezih abi gel. Bakın dünkü topladığımız domatesleri biraz kırmızı gök gibi diyeceksiniz ama ertesi güne böyle kıpkırmızı oluyor. Onlar içerideki bu kasaları çekip arabaya yığacaklar oğlu Salih'le. Ben tek başıma yaprak keseceğim. Hava biraz ısınsın, birazdan da hanım gelir. Çocuklar ufak olduğu için erkenden gelemiyorlar. Hasta olacaklar diye.
Anne sen bunu al, onu bana ver. Ver ver.
Al bakalım. Makas değişimi yaptık.
Anne beni çek.
Bizikinler Nezih abi işe yetişemiyor. 2-5 dönüm 2 kişi yaptıkları için. Bu döllerin aslında böyle buradan kırılmaması için bizikinler böyle yaprağa bağlıyorlar tekrardan. Ona ayrı bir işçilik yapıyorlar. Ama Nezih abi yetişemediği için işe hep döller böyle çok kırılma var. Ay tüh, keşke kesmeseymiş. Arada böyle bizim kendi hatamız da oluyor.
Anne beni çek.
Normalde bakın bunlar kırık olmaması gerekiyor. Çünkü domates daha büyür. Kırıldığı için domates büyümeyi birazcık yavaşlatıyor.
Anne.
Efendim anne. Heh.
Beni çek.
Güzel güzel yap, hadi güzel yap. Şu bak o taraf kesilmiş bebeğim. Şu tarafa geçsene annem.
Aa. Aa. Wow.
At. Neyse arkadaşlar, video benim yüklenmiyor. İnşallah da bunu da düzenleyebilirsem atmaya çalışayım böyle. Bu içerik artık çok az oldu. Fıstık almaya gittiğimiz yerden de inşallah onu da videoya çekebilirsem, hafıza dolu demezse oradan da video çekerim, paylaşmaya çalışırım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayalım. Halime Fidan 07 Instagram hesabım arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oradan daha çok paylaşım yapıyorum çünkü bazı yapamadığım işleri bile oradan paylaşıyorum.
Çünkü telefonun hafızası küçük. Ben bu arada küçük çabanı çekmeye devam edeyim. Salih meşhursun yavrum, çekiyorum seni. <laughs> Tatlım benim. Ha? Salih'i tanıtayım arkadaşlar. Damatlık demiş İbrahim Yorulmaz ama o daha lise sona gidiyor. Abisi daha okuyacak, o okuyacak. Siz gidin gülüm, ben kahvaltımı yaptım. Erkenden yaptım, sana afiyet olsun. Benim yerime de ye. Tamam paşam. Hadi sağ ol canım. Ay parmakları çekme Halime. Neyse arkadaşlar, video uzuyor. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanetsiniz.